Eksikliğini kolay kolay hissedemeyeceğimiz, hissettiğimizde ise makro düzeyde sorunlara neden olabilen mikro besin ögeleridir vitamin ve mineraller. Her vitamin ve mineralin kendisine özgü birçok olumlu sağlık yararı vardır. Yalnızca bir tanesinin bile yeterli düzeyde alınamaması olası sağlık problemlerinin yaşanma risklerini artırmaktadır. Peki bu mikro besinleri yeterli düzeyde nasıl sağlayabiliriz? Sütten fosfor ve kalsiyum, yumurtadan A vitamini, tam tahıllardan E vitamini, yeşil yapraklı sebzelerden K vitamini, kuru baklagillerden B bir vitamini, yeşil biberden C vitamini. Saymakla bitmez bulundukları besinler. Önemli olan bütün besin gruplarından çeşitlendirerek yeterli ve dengeli tüketimi sağlamaktır. Ancak toplumumuzun çoğunda eksikliği sık görülen D vitamini için durum biraz farklıdır. Besinler tek başına yeterli kaynak değildir. D vitamini ihtiyacımızın yüzde doksanı güneş ışınlarının derimize nüfuz etmesiyle deride sentezlenir. Güneşli bir coğrafyada yaşamamıza rağmen bu eksiklikler nasıl olur derseniz, ofislerde veya evlerde camdan sızan güneş ışığının D vitamini sentezinde etkisi olmadığını bilmelisiniz. D vitamini üretimi için güneş ışınlarının doğrudan derimize tem- temas ettiği açık hava yürüyüşleri en iyi çözümdür.